Peki bu zulüm bireysel bir kişinin yaptığı zulüm değil, değil mi? Genele yayılmış bir zulüm mü bu?
Hadi isimlerden konuşalım. Nuh Aleyhisselam'ın kavmindeki zulüm neydi? Nuh Aleyhisselam'ı anlattığımız programı sonradan izleyebilir insanlar. Neydi o? Nuh Aleyhisselam'ın kavminin zulmü belli başlı iktidar gücü elinde bulunan kuvvetlerin masumları ezmiş olmaları, köleliği kulluk haline getirmiş olmaları ve nefislerine tapıyor olmalarıydı. Ve kurmuş oldukları o baskıcı sistemle zenginler daha zengin, fakirler ise köle konumunda insanları kendi kulları gibi kullanıyorlardı.
Ad ve Semud.
Sonra Ad ve Semud, Hud Aleyhisselam'la Salih Aleyhisselam'ın kavmi de öyle değil miydi? Hud Aleyhisselam Ad kavmine geldi. Ne dedi? Eğer siz dedi Allah'a şükrederseniz, zulümden vazgeçerseniz gökten yağmuru indirir. Ayaklarınızdan yeşillikleri yine çıkarır. O bahsettiğiniz Ubar kentinin ortasında olduğu gibi yine yeşil yeşil kuyular ve sular verir size.
Orada nasıl bir zulüm vardı hocam? Ad kavminde ne zulmü?
Ad kavminde bulunmuş oldukları toplumlara eşkıyalık yapıyorlardı. Yabancı kavimlere işkence ediyorlardı. Kendi beldelerinde bulunan masumları eziyorlardı. Allah Azze ve Celle umli lehum inne keydi metin, mühlet verir. Ama asla ihmal etmez. Kimdeki gibi? Salih Aleyhisselam'ın kavmi Semud'daki gibi. Bu sefer onlar Hud Aleyhisselam'ın kavminden baktılar ki açık yerde olan bir kavim helak oluyor.
Evet.
Biz de dağları eşeleyelim dediler. Videolarını hatırlayacaksınız. Kapalı olan dağları eşelediler ama zulümlerinden vazgeçmediler. Mucize istediler. Tövbe etmek için bir deveyi Allah kayadan çıkardı. Yine inkar ettiler. Konularımız onlar değil, devam ediyorum. İbrahim Aleyhisselam Nemrud'a gitti. Nemrut kendine taptırıyordu. Yeni doğan çocukları öldürttürdü rüyası sebebiyle. Rüyası sebebiyle yeni doğmuş çocuklarımı öldürttürdü. İktidarı elden gidecek diye öldürttürdü. Allah da onu helak etti bir sivrisinek vasıtasıyla. Firavun'un yanına gitti Mısır'a. O da hanımına el koymaya, Sara annemize el koymaya kalktı. Allah Azze ve Celle onu da felç ederek imtihanını ortaya koydu. Sonra İbrahim Aleyhisselam Kabe'nin inşasına vesile olacaktır. Lut Aleyhisselam'ın kavmi bireysel olarak eşcinsellik yapmış olsalardı belki Allah Azze ve Celle'ye tövbe edip de düzelebilirlerdi. Ama yapmış oldukları meşruydu. Kendilerince meşrulaştırmışlardı. Hani bugün olduğu gibi dünyada savaş var, NATO'nun paylaşımı Pride üzerine. Yemen'de milyonlarca çocuk açlıktan vefat ediyor. Efendime söyleyeyim, Birleşmiş Milletler'in gündemi Pride üzerine. Pride, LGBTQ+ gidiyor işte, onun sonu yok zaten. Ama sizin kuruluş amacınız bu değil. Lut kavmindeki en büyük problem buydu. Bireysel işlenen günah değildi. Lut Aleyhisselam'daki en büyük problem, Lut Aleyhisselam'ın yanına gelen peygamber melekleri bile fuhşiyata sevk etmeye çalışıp onları evden almaya kalkılacak kadar iffetsizlikte ön plana çıkmalarıydı. Cinsellik insanların hayatının her yerinde var. Çin'e gittiğiniz zaman Çin filmlerine bakın.
Evet.
Hindistan'daki Bollywood filmlerine bakın. Amerika'daki Hollywood filmlerine bakın. Bizim Yeşilçam filmlerine bakın. Animasyon filmlerine bakın.
Diş macunu reklamlarına bakın.
Evet.
Bizim Ahmet Aktaş abiye selam olsun. Otogalerilere bakın. Araba fuarlarına bakın. Araba fuarlarında bile sergilenen nedir? Araba mıdır yoksa yanındaki kişiler midir?
Cinsellik her yerde var ama buradaki bir zulüm, bir taciz gibi bir şey mi?
Buradaki artık eşcinsellik temiz durmaya çalışanları bile kapsayan bir zulmet ve toplumda meşrulaşmış.
Hmm.
Yani kimse gelip de ne yapıyorsunuz burada ya diyemiyor. Bir kişi diyor Lut Aleyhisselam, sen temiz mi kalmak istiyorsun diyorlar ve reddediyorlar. Devam edelim, o konular ayrı.
Evet. Tamam.
Medyen halkı Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi alırken tam alıyorlar, satarken eksik satıyorlar.
Ha, orada ticarette bir ahlaksızlık vardı.
Ticareti bozuyorlar.
Ticaret bozuk.
Stoklaşma, statüko elde tutma var. Eldeki güç imkanları, zenginler daha çok zenginleşiyor. Ne gibi? Mesela küresel bir pandemi de Uğur Bey.
Evet.
Küresel pandemi de ülkemizde dahil olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde nasıl olur da milyarderlerin sayısı çoğalır?
Medyen halkının başına ne geldi hocam?
Meydan halkı helak oldular.
Nasıl helak oldu onlar?
Depremle ve fırtınayla.
Deprem ve fırtınayla.
Devam edelim.
Evet.
Onlar yalandı. Musa Aleyhisselam'ın kavmi Firavun. Firavun Hazreti Musa ve yanında bulunan İsrailoğullarını köleleştirdi. Kul haline getirdi.
Hı hı.
Sömürdü, istismar etti. Canın istediğini öldürdü. Canın istediğini kullandı. Allah Azze ve Celle onları Musa Aleyhisselam vasıtasıyla kurtardı. Tövbe etseydi belki kurtulabilirdi. Vazgeçmedi, devam etti ve denizin içerisinde boğuldu. Bunlar birkaç örnekti.
Evet.
Detaylarını biz çok konuştuk. Biz asıl konuya geliyoruz. Şimdi burada kastedilen kavram Siru fil ardı fenzuru keyfe kâne akibetul mukezzibin. Gidip bir yeryüzünde dönüp dolaşın diyor. İstanbul surlarını dolaşın. İmparatorlar nerede onu görün. Karagümrük stadını gezin. Çarşamba Çukurbostanı'nı gezin. Yedi Kule surlarını gezin. Fatih Belediyesi'nin yeni açılışı yapmış oldu. Her yerde eski milletlerin benim diyen kudretlerin ayette ne diyor? Şurası çok muhteşem. Çatıları üzerine yıkılmış, ıpıssız kalmışlar. Uğur Bey, nerede Roma İmparatorluğu?
Evet.
Şimdi oralar kullanılamaz hale gelmiş. Nerede İran Sasani İmparatorluğu? Nerede 300 Spartalı? Nerede Atinalılar? Nerede Büyük İskender? Nerede Helenistik güç? Nerede Moğollar? Hangisi nerede? Onlardan bir tanesi de şimdi bahsedeceğiz.
Biz bundan acaba bir yıllar sonra nerede Rusya, nerede Amerika falan diyecek miyiz?
Bizim için de Allah korusun diyebilirler. Biz şimdi diyoruz ki 17 küsür devletimiz olmuş, aslanlar gibi ayaktayız. Elhamdülillah. Yıkılan 16 devletimiz için niye üzülmüyoruz? Ayakta duran devletimize sevinelim. Allah ebed müddet daim kılsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.